Merhabalar Haberextra izleyicileri. Şu anda Behzat Saat Kulesi'nin önündeyiz. Bir beş dakika önce burada bir turist kafilesi vardı. Kendileri Muğla'dan Tokat'ı gezmek için gelmişler. dokuz gün boyunca buradalarmış. En büyük şikayetleri şu oldu. Burada pazartesi günü müzelerin kapalı olması. Fakat şunu söylediler, Tokat hiç beklediğimiz gibi bir yer değildi. Gerçekten harika bir yermiş dediler. Biz de buradan kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi hem turistlerimize hem de burada oturan vatandaşlarımıza sorduk. Ne düşünüyorlarmış, ne hissetmişler, buraya gelince ne beklemişler, ne görmüşler. Ee, bunları onların ağzından dinleyeceğiz. Nereden geliyorsunuz?
Muğla Fethiye.
Peki turla mı geldiniz?
Evet.
Tokat'ı beğendiniz mi?
Evet, üçüncü kez geliyoruz.
Peki neden Tokat'ı tercih ettiniz?
Görmek istedik. Güzel olduğunu düşünüyoruz.
Muğla Fethiye'den geliyoruz.
Hepiniz aynı yerden mi geliyorsunuz?
Evet.
Peki neden Tokat?
Biz Doğu Anadolu turuna çıktık. İlk durağımız burası. Daha dokuz gün daha gezeceğiz.
Beğendiniz mi? Bugün ilk gününüz mü?
Evet, bugün ilk günümüz.
Peki.
Güzel. Tokat beğendik. Kebabınızı da yedik.
Öyle mi? En beğendiğiniz yer neresi oldu?
<laughs> Tokat'ın mı?
Evet.
Vallahi Tokat'ta zaten e, müzeleri göremedik. Pazartesi kapalıymış maalesef. E, çarşı güzel, taşan değişik. Yani turistik bir çarşı. Güzel bir yer Tokat.
Çok teşekkür ederim.
Havası da çok güzel.
Tokat'ı beğendiniz mi? Nasıl buldunuz?
Çok beğendik. Yani tahminimizin üzerinde.
Nerelere gittiniz?
Ee, buradan başladık. Sivas'tan Erzurum'a doğru devam edeceğiz.
Tokat tarih ve kültür şehridir gerçekten.
Gittik ama pazartesi kapalı olduğu için müzeler göremedik.
Ta Fethiye'den gel burada müzeye giremeden gidiyoruz.
Turumuzun içinde.
Pazartesi kapalı olmasının ne önemi var? Yani neden kapalı?
Çok haklısınız. Bizler de bunu iletelim.
İki saatlik açılsın bak, ta oradan geldik, programımızın içerisinde o da var. Müzeyi de gezeceğiz diye ama maalesef rehberimiz dediği halde sözünde duramadı. Şimdi biz onu bir süre eleştireceğiz yani.
Biz de çok üzüldük gerçekten. Çok isterdik. Çünkü çok Tokat'ın çok güzel müzeleri var.
Aynen, aynen, çok güzel. Her tarafı güzel. Bilhassa yemeğini çok beğendik.
Tokat kebabı yediniz mi?
Evet, evet yedik.
Nasıldı?
Mükemmel, mükemmel.
Çok güzel.
Siz ne demek istersiniz? Siz beğendiniz mi?
Beğendik beğendik. Çok güzeldi kebabınız.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Biz.
Ama müzemiz de açık olsa daha memnun kalacaktık yani. Görecektik, bu kadar uzaktan
Çok teşekkür.
Diğer illerde müzeler açık artık.
geldik. Neyse.
Evet.
Bence
Bizler de bunu iletelim sizin sayenizde.
tur programı uzun olunca mutlaka pazartesi ilin birisi geliyor. O zaman da kapalı kalınca.
Kaç gün daha buradasınız?
Ee, biz bugün e, Sivas'a geçeceğiz.
Turla geldik, Sivas'a gidiyoruz şimdi. Sivas'a gidiyoruz. Turla geldik canım.
Az önce buraya turistler geldi, gördünüz.
Evet.
Muğla'dan gelmişler.
Evet.
Evet, sizce neden Tokat'a geldiler?
Gezmeye gelmişler herhalde.
Çok iyi bulmuşlar Tokat'ı.
Tabii tabii.
Evet.
Ha, gezdiler, gördük şurada.
Sevmişler değil mi?
Çok sevmişler.
İyice iyice memleketimiz gelsinler bizim memleket.
Hiç beklediğimiz gibi bir yer değil diyorlar. Çok güzel diyorlar.
Evet öyle, Tokat'ı pek bilmiyorlar. Tokat çok bilen yok ha.
Siz gittiniz mi onların memleketlerine, Muğla'ya?
Yok, Muğla'ya gitmem de.
Siz de giderseniz onlar da misafir ederler.
Evet inşallah.
Önce buraya turistler geldi, gördünüz mü?
Gördük.
Büyük bir kafileydi.
Hı hı.
Evet, Tokat'ı çok güzel bulmuşlar.
E, Tokat'ımız zaten güzel. Yeşil Tokat.
Hiç böyle beklemiyorduk diyorlar.
Yok, güzel Tokat'ımız. Tokat'ımız güzel.
Nereleri gezmeleri gerekiyor sizce?
Kümen'e geçsinler, Ballıca mağaralarına geçsinler mesela. Ee, pazarın üstünde güzel mesire yerleri var. Güzel yerleri çok Tokat'ın.
Ne turu ya?
Amcacığım sen kaç yıldır Tokat'ta yaşıyorsun?
Ben iki yıl oldu geleli. Köyde oturuyordum ben.
Öyle mi?
Ha, köyde oturuyordum.
Şimdi az önce buraya turistler geldi, gördün mü?
Kimler geldi?
Turistler geldi, turistler.
Ha, gördük. Ha, burada çekim yaptılar.
Çok beğenmişler Tokat'ı.
Ha.
Sen de seviyor musun?
Buyur.
Sen de seviyor musun burayı?
Seviyorum ha, hissediyorum.
Anlaşıldı.
Az önce buraya bir turist kafilesi geldi, gördünüz.
Gördük.
Çok kalabalıklardı.
Evet.
Tokat'ı çok beğenmişler.
Nereliymişler?
Muğlalılarmış.
Ha, Tokat beğenilmeyecek bir yer değil ki.
Siz Muğla'ya gittiniz mi?
Gitmedim, yok.
Burada müzeleri gezememişler. Bundan dolayı çok üzgünlermiş. Bugün de ayrılıyorlar buradan.
Bugün müze pazartesi tatil.
Evet, tatil.
Evet, yarın öyle oldu bitti öyle yani olduğunda mı yani pazartesi günleri kapalı müzemiz.
Neden tatil? Peki turistler burada nereleri gezsinler?
Vallahi ne diyorlar? dokuz adımda dokuz yüz eser mi? Sulu Sokak'ta mesela e, Çukur Yağıbasan Medresesi. Çok çok Atatürk evi var, var da var.
Siz tavsiye ettiniz mi buradayken?
Bize bir şey sormadılar ki. Fotoğraf çekindi gittiler.
Az önce burada bir turist kafilesi vardı, gördünüz mü?
Evet.
Tokat'ı çok beğenmişler.
Bizim memleketimiz beğenilecek bir memleket değil ki.
Nereden geldiklerini biliyor musunuz?
Bilmiyorum, yok.
Muğla'dan gelmişler.
Teşekkür ederim geldikleri için.
Hiç beklediğimiz gibi bir yer değildi diyorlar.
Aslında onlar demek ki gezilecek yerleri daha görmemişler.
Nereleri gezmeleri lazım sizce?
Tokat tarih kokan bir Tokat ya.
Evet.
Burada tarih var yani. Karşıda bak e, a, ismi Atatürk evi daha yukarıda.
Atatürk evi.
Burası Mevlevihane. Mevlevihane'yi gezmiş görmüşler mi? Ali Paşa'yı gezmiş görmüşler mi?
İlk durakları burasıymış.
İlk duraklarıysa daha gezecek yerleri çok var. Tokat cennet bir Tokat ya.
İlçeleri de dahil değil mi?
Her tarafı yani. Tokat il sınırları içi cennettir. Böyle bir yeşilliği illaki Muğla'da da görmüştürler ama yani Tokat bir başka bir memleket yani. Biz de belediyede çalışıyoruz mesela. Biz de onların işte daha güzel gelmesi için park bahçelerde çalışıyoruz. Daha güzel görmeleri için biz de onlara emek sarf ediyoruz.
Sizin de emeklerinize sağlık.
Allah razı olsun.
Muğla'dan gelmişler buraya, bir turla gelmişler. Tokat'ı ziyaret etmek istemişler.
Allah Allah. Muğla tam e, Muğla'dan buraya Tokat'ı ziyaret etmeye gelmişler.
Sizce Tokat ziyarete değer bir yer değil mi?
Ee, bilemiyorum, Muğla daha güzel bir yer yani.
Siz nerelisiniz?
Ben Amasya. Tokat da güzel de yani e, Muğla daha yani turistik güzel.
Muğla'dan gelen turistlerimiz burayı çok beğenmişler.
Öyle mi? Değişik bir yer görmüşler. Öyledir.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.